Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Hadi gidelim zaman kaybetmeden. Bir dakika arkadaşlar, sürpriz ama olacak sürpriz. Sürpriz, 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 sürpriz. Yani sürpriz, sürpriz, sürpriz. Evet. Odam böyle. Girmişken ilk şuradan başlayalım. Burada kitaplarım var. Bana göre değil ama annemler de bazen koyuyor. Burada Haydi kitabım var. Burada bir tane şeyim var. Size sırrımı paylaşıyorum. Aslında ben gözlük takıyorum da bu dinlendirici kitap okurken falan takıyorum. Mor. Alabilirsiniz. Bu mağaza çok kaliteli. Atasun Optik. Atasun Optik'te. Şöyle koyalım. Burada da Elif Bağım var. Ali Aydar Kur'an-ı Kerim. Burada da cüzdanım var. Bayağı dolmuş ama. Burada böyle ödev derslerim, kitaplarım var. Tamam. Hemen şu tarafa geçelim. Arkadaşlar burada böyle tavşan kulağım bu. Böyle. Tamam, bu da hula hoop'um, bu melodikam, bu çantam, bu da çantam. İşte burası da böyle. Kapı tarafım böyle. Burada bir tane cadı tırnağım var. Cadı tırnak. Şöyle takayım, dur. Durun. Ay ters oldu biraz. <laughs> Ay yine güzel olmadı. Heh. İşte. Tamam. Şu cadı tırnağı hazır, şuraya koyalım. Ders vlog'da gösterdiğim gibi de böyle bir şey var. Bunun filesi vardı. Su maymuncuğu var içinde. Evet, burada bir tane topuklu terliklerim var. Burada market şeyim var. Burada tahtalarım var. Burada da işte şöyle şeyim var. Şuraya oturayım göstereyim. Şurada da şöyle şeyim var. Bebek, bu bebeğimin elbiseleri var. Böyle şurada bunlar var falan filan. Şurada bir tane sakız var falan. İşte böyle. Burada bir tane, iki tane sakız. Dur şunları bir çıkartayım. Burada iki tane şeyim var. Neredeydi o? İki tane arkadaşlar pardon sakızım var. Bir. Bu bir. Şu da nerede? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle tutmak zorundayım. Bu da iki. İki tane şöyle falan sakızım var. Tamam. Bu da büyütecim.
Böyle. Ama düdüklü. Böyle. Bu da böyle. Değişiyor. Bir de şöyle ses çıkartıyor. Şöyle ses çıkartıyor. Bu da bu bebeğimin bisikleti. İşte şurada da para var. Para. İşte şu da patenin teki kayboldu. İşte burada bunlar var. Şöyle koyayım. Hoppa. Pst. Tamam. Koydum. Burada bir tane makyaj mal. Dur. İlk şuraya anlat. Burada resim defterim var. Şöyle. Resim defterim. Ama orada yaptıklarım birikmiş. Onları da göstereceğim size. 2 dakika durun, şunu şöyle şey yapayım. Evet, böyle. Gerçek ama bu. Bu ruj gerçek değil. Bunlar gerçek farlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar gerçek bakın. Ama azıcık. Pardon arkadaşlar, diyeceksiniz ki bu nasıl bir oda turuymuş. Hep kapanıyor ya bu. Bu özür dilerim. Burada bir tane resimler için kullandığım bir tane pulum var. Yapıştırıcım olmadığı için fazla kullanamıyorum. Bugün yapıştırıcı alacağız. Öyle bu yapıştırıcı sürüp dökeceğim, yapışacaklar. Süs olarak. Burada bir tane oyuncak gözlüğüm var. Burada oyuncak telefonum var. Burada oyuncak akıllı saatim var. Oyuncak akıllı saat. Şöyle. Burada oyuncak bir tane aynam var. Ay arkadaşlar. Ha, oyuncak ayna. Burada şey var. İçinde ne var diyeceksiniz. Aa, açılmıyor arkadaşlar. Çok zor açılıyor. Ben onu size sonra göstereyim. İşte bu da böyle güzel bir bebeğim. Şu tarafta şöyle şeyim var. Kutu oyunum, reversi. Burada şeyim var. Burada şeyim. Bu seksek şeyleri. Burada bunlar var işte. Burada bebeklerim var. Burada resimlerim var. Alayım size öyle göstereyim. Şurada. Bunu ben kendim yaptım. Bu Kur'an-ı Kerimli. Bakın şurasına. Kur'an-ı Kerimli. Bunu böyle farlarla şey yaptım. Farlarla. Farlarımla yaptım. Bu da en güzelleri diyeceksiniz galiba.
Ah. Bunlar da ikizler. Bu kahküllü, bu kahkülsüz ikiz. İkizler. Burada da sizce ne var? Bir dakika. Sizce ne var burada? Pokemon yazıyor. Pikachu! Pika Pika Pikachu. Hey! Pika Pika Pikachu. Burada da böyle şey var. Ben çizdim hepsini. Şurada da böyle güzel kuşlar şeyim.